Ama mesela şu an yani genel flash için düşüncelerim olumlu yönde. Sanki <clears throat> daha iyi görebilmek için böyle daha çok göz kırpmak gibi. Ama ışık göndererek. Bilmiyorum, mantıklı buluyorum. Özellikle lensin yetersizse falan. Bilmiyorum, teknik olarak değil de. Bir hissi de güzel ya ama sadece şey beni mahcup hissettiriyor. İşte mesela sen işte Tuğçe bir fotoğraflarımı çekerken ama böyle ben ciddi bir ortamdaymışım. Orada da Tuğçe flash çekiyormuş full. Ama böyle yani bunu Tuğçe Mübeccel bağlamında değil de herhangi biri beni karanlık bir ortamda farklı insanların içinde flashla çektiğinde garip bir mahcubiyet hissediyorum.
Yani bir objeye odaklandığım bir objeyi yok edebilir ya da ortaya çıkarabilir ama bunu yapış şekli bana çok ilginç geliyor. Yani çok hoşuma gidiyor çünkü ortadan kaldırdığında da tam olarak ortadan kaldırmıyor. Yani belirli bir şeyin varlığını haber veriyor yine. Sadece üstünü kapatıyor. Böyle daksil gibi. Normalde göremeyeceğimiz bir parlaklık, ya çok aşırı heyecanlı olduğumda sadece görebileceğim bir şeye dönüştürüyor fotoğrafları ve geriye dönüp baktığım zaman sanki o anlar çok heyecanlı geçmiş gibi. Yani bence nesneyle direkt ilişki kurma biçimi, yani çok rahatsız edici ve fotoğrafçı ya mesela gizemli değilsin. Çok açık bir şekilde sen fotoğraf çeken birisin ve karşı taraf tarafından görünmek zorundasın. Biliyorum birkaç tane köpek tanıyorum. Yani hiç hoşlanmamışlardı ben onları flash patlatınca. Yani insanlar için de geçerli ama yani insanlar direkt sana söyleyebiliyorlar.
İşte bu yaptığın hoş değil diye ama köpek yani söylemiyor yani ya da anlamıyorum söylediği şeyi. Ya mesela kızıyor, yerini değiştiriyor. Ya bunları görünce üzerine düşünmek gerçekten kötü hissettiriyor. Ama yani ya sonuçta yani sanki düşünüyorum ama sonuçta günün sonunda baktığım zaman da net bir şekilde o varlıkla bir iletişim gerçekten gündelik hayatta yaşıyorken yani bir iletişim kurmaktan hoşlanıyorum etrafla. Yani anlamlı ya da anlamsız, yani hiçbir amaca hizmet etmiyor olabilir. Ama işte bir adam, hiç normalde konuşmayacağım, konuşmak istemeyeceğim bir adam sadece o an yürüyüşün hareket adımları. Bir de flash yani şey yapıyor ya, böyle ortadan kaldırıyor yani o zaman ve mekanı, fotoğrafın içinde dolan o derinliği ortadan kaldırabilen bir şey eğer uygun ayarlamalar mevcutsa ve o şey çok hoşuma gidiyor. Yani senin hareketin her zaman içinde olduğun ortamla ilişkili ama yani o da bir şey, kendinde bir şey. Hareket ediyor olmak, yani sen bunu yapıyorsun ama hiçbir zaman işte mekandan bağımsız olarak düşünemiyorsun bir yürüyüşü. Flash patlattığım zaman o hareketi o mekanın dışında görebileceğim bir alana dönüşüyor. Yani imgesel olarak da flash hakkında yani çekincelerim olsa da yani olumlu tarafları çok daha ağır bastığı için ya şimdiye kadar patlatmadım. Eğer çok hani birinin beni ona flash patlattığım zaman döveceğinden ya da bana bir saldırıda bulunulacağından çok eminsem ya da gerçekten çok mahrem bir ansa, yani mahrem bir şeyin zaten çok fotoğrafını çekmiyorum. Ama biri mesela yürüyorsa yani o göze almış, yani yürüyor mesela Kızılay'da yürüyen biri, yani görünmeyi göze almış biri yani.
<clears throat> Şimdi yani ne? Halka açık alanda flash kullanmayı biraz hani eğer hakkın yoksa çok ayıp buluyorum. Hak dediğimde gerçekten işte düğün fotoğrafı çekmiyorsan ya da gerçekten aşırı halka açık bir yerse, yani sokaksa ve insanların rahatsız olması muhtemelse ve karanlıksa, yani herkes bir anda sana dönüp bakacaksa yani biraz Ürkütücü geliyor bana flaş kullanmak. Utanıyorum yani. Ama gizli bir utangaçlık. Ya gündüzse çok belli olmuyorsa şak şak patlatırım vallahi.
Her seferinde bir şeyleri göze alarak hareket ediyoruz. O yüzden suçluysan tutuklayın. Ama ya o kadar suçlu hissetmiyorum yani bunu yaparken. Ya da her zaman kızılabilirim yani. Biri bana ya üzülürüm, tamam mı? Yani canım sıkılır, günüm kötü geçebilir. Ama yine de şey değilim yani, kapalı değilim işte. Ben bunun yapmaya hakkım olduğunu görüyorum ama karşı taraftan da bir tepki almayı da göze alıyorum.